Çalışan, bildiğim kadar arkadaşlar çalıştıkları aylık maaşlarını ya dörtte birini ya üçte birini alıyorlar. Herhalde %60, %70 değil mi? Uzun yıllardır içeride kalıyor.
Öyle çalışıyoruz, evet.
Yani 50 maaşı olan, 60 maaşı olan, 30 maaşı olan arkadaşlarımız var ama her şeye rağmen Sivas'ın en büyük problemlerinden birisi de işsizlik. Ülkemizin en büyük problemi işsizlik. Biz sonuna kadar sizlerin yanındayız. Geçmişte olduğu gibi, başka yerlerde olduğu gibi bir an devletin, siyasilerin, bakanlarımızın bu olaya el koyarak TMSF'ye devredilerek kayyum atanıp bir an evvel Demirçelik'in üretime başlaması ve arkadaşlarımızın, sizlerin de mağduriyetlerinin giderilmesinden yanayız. Büyük Birlik Partisi olarak zaten Sayın Genel Başkanımız gerçekten
Çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendi.
ilgileniyor. Dün de evvelsi günde Kangal'da termik santralda bir iş durdurma var. Orayla da yine Genel Başkanımız ilgilenir. İnşallah en kısa zamanda yetkililer, hükümet, Sivas milletvekilleri, Sivas'ın bakanları olaya elle atarlar. TMSF'ye devrederek kayyum atanır ve bir an evvel üretime geçer.
İnşallah.
Çünkü ülkenin üretime ihtiyacı var. Gerçekten Demirçelik önemli bir fabrika. Kaç personel çalışıyor şu anda? Yani 684 kişi şu anda sokakta hak arıyor, iş arıyor.
684.
Sivas'ın en büyük, ülkemizin en büyük problemi de işsizlik. Biz Büyük Birlik Partisi olarak sizlerden yanayız. Bize ne düşüyorsa her konuda yanınızdayız, yardımcıyız. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
İnşallah problemler en kısa zamanda çözüme kavuşturulmuş olur.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun. İnşallah.